القضية الثانية البلاغة وأثرها في التوجيه الفكري أو في توجيه الفكري. أدرك الأستاذ قيمة البلاغة في توجيه النص ودلالته، وأدرك أهمية البلاغة أيضا في توجيه الفكر وحصانته، وفي تصويب الفهم ومتانته، فعمل على استنطاق الحروف والكلمات والجمل القرآنية لتجود بروائع الحكم وتستقر في الأذهان راسخة تجابه الضلال بعمق الإيمان ونور القرآن. لكنه لم يقتصر، أي الإعجاز عنده، على الناحية البلاغية الكلامية فقط، بل عدها وجها من وجوه الإعجاز الكثيرة. فالإعجاز عنده حالة متداخلة من إشارات البيان وتجلياته الكونية في تعانقات تمثل صورة شاملة.
Belagatın onun düşüncesindeki etkisinden biraz bahsetmek istiyorum. Said Nursi metnin doğru anlaşılması hususunda belagatın çok önemli olduğunu idrak etmiş bir alimdir. Bu yüzden yeni manalar elde etmek için harfleri, kelimeleri ve cümleleri belagat açısından incelemiştir. Çünkü o Kur'an'daki cümle ve kelimelerin belagat açısından en güzel kavramlar, belagat açısından, çünkü o Kur'an'daki cümle ve kelimelerin belagat açısından en güzel bir şekilde onları ortaya koymak ve onları zihinlerde yerleştirmek istiyordu. Bu da Kur'an'ın nuru ve imanın derinliğiyle dalaletle mücadeleye yardım ediyordu. Yani burada ben antiparantez olarak şunu söylemek istiyorum. Bediüzzaman Kur'an'ın icazına çok önem veren bir alimdi, bir müfessirdi. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e saldırılar çok olduğu için Kur'an-ı Kerim'e saldırılara en güzel cevabın icazla, Kur'an'ın icazıyla ortaya konulması gerektiğini söylüyordu. İşaratü'l-İcazı bu açıdan değerlendirmek lazım. Yani Kur'an kendi kendini savunacak diye bir ifadesi var hatırlarsanız. Kur'an-ı Kerim'in kendi kendisine savunması işte bu Kur'an'ın icazını ortaya koymakla ancak mümkündür. Çünkü Kur'an'a itiraz edilemeyecek tek şey Kur'an'ın kendi içinde görünen icazıdır. O da nazmında olduğu için özellikle İşaratü'l-İcaz'da nazm üzerinde durmuştur. Burada bunu da ben birkaç cümle ilave etmek istedim hocam, affınıza sığınarak. Sadece Kur'an'ın belagat yönüne önem vermekle kalmamış, aynı zamanda onu Kur'an'ın birçok icaz yönlerinden birisi olarak ele almıştır. Yani İşaratü'l-İcaz sadece nazım konusunda bir tefsirdir. Yine burada ifade etmek lazım. 25.
Söz isimli tefsiri ise Kur'an'ın icazı ile ilgili Kur'an'ın 40 ayrı yönden mucizeliğini bize anlatmaktadır. O da daha sonra telif edilmiş ve bunun tamamlayıcı bir unsuru olarak değerlendirilebilir. Evet, ona göre Kur'an'ın icazı iç içe girmiş kapsamlı bir icazdır. Tek bir icaz yönünden oluşmamaktadır. Bunu da ifade etmemiz gerekir.